Tabii dün Gebze'de büyük bir emek mitingi yaptık. Meydanda emekçiler vardı, emekliler vardı, esnaflar vardı ve çiftçiler vardı. Hep birlikte haykırdık. Geçinemiyoruz dedik. Eğer geçinemiyorsak sesimizi duyun. Asgari ücrete enflasyon zammını yapın. En düşük emekli maaşını 10 bin lira olmaktan çıkarın. Asgari ücrete eşitleyin. Çiftçinin desteklemelerini ödeyin, arttırın. Taban fiyatları yeniden revize edin. Esnafın borçlarının faizini silin, taksitlendirin. Bunun için aradığınız kaynağı da vergide, adalette bulabilirsiniz dedik. Sesimizi duyup da asgari ücrete zam yapacak olan, emekli maaşını arttıracak olan Mehmet Şimşek bugün şöyle buyurmuş. Türkiye'de asgari ücret düşük değil demiş. Endonezya'dan, Tayland'dan, Şili'den, Kolombiya'dan yüksek demiş. Gerçekten bunları okuyunca ben ona Hans geliyor Didim'de tatil yapıyor emekli maaşıyla, bizim Hasan amca marketin önünden geçemiyor. Kasabın içine giremiyor diyorum. O bana Endonezya'dan yükseğiz, Şili'den yükseğiz diyor. Bakın, Türkiye'de asgari ücretin yüksek olduğu bir tek değer var. Türkiye'de asgari ücret sadece bunların vicdanından yüksek. Bu hükümetin vicdanı asgari ücretin de altındadır arkadaşlar. Türkiye'nin en zengin %20'si gelirin %81'ini alacak. En yoksul %20'si %0,5 alacak. Yani bir tarafta İspanya, Danimarka, Norveç, İsveç konforu yaşanacak. Bu tarafta Endonezya, Çad, Tayland'la yarışılacak. Ey Mehmet Şimşek, benim Tayland'ı örnek alacak, Endonezya'dan yüksek alıyorum diye tatmin olacak emeklim de emekçim de yok. Haddinizi bilin, hakkımızı verin, söke söke alacağız. Ve son olarak dün Gebze'den bir ses yükseldi. Geçinemiyoruz diye. Biz de dedik ki hükümet bu sesi duy. Eğer geçim yoksa seçim vardır. Geçim olmazsa seçim olacaktır.
Buradan sizlere şunu söylüyorum. Sesinizi duymayana o sesi duyururuz. Ama inat ederlerse hep birlikte büyük bir mücadele vereceğiz. Bu iktidarı er ya da geç yapılacak ilk seçimde mutlaka götüreceğiz. Erken seçim için 360 milletvekili bizde yok, muhalefette yok. Biz isteyince erken seçim olmuyor. Ama siz isteyince olur. Halk isteyince olur. Millet erken seçim diyorsa mutlaka sandık gelir, iktidar değişir. Size söz veriyorum. Size söz veriyorum. Belediye başkanlarımızla, örgütümüzle birlikte çalışarak, milletvekillerimizle, parti yönetimimizle birlikte çalışarak ikinci yüzyılın nasıl ilk yerel seçimlerinde bir büyük zafer kazandıysak, nasıl 47 yıl sonra partimizi ilk kez birinci parti yaptıysak, asgari ücretlinin yüzünü güldürmek için, emeklinin yüzünü güldürmek için, çiftçiyi yeniden milletin efendisi yapmak için, esnafın çilesini bitirmek için, bu servet sahiplerinin varlıklarını korumak, kollamak, güçlerine güç katmak için değil, esas üretenlerin, hak edenlerin hakkını almasını sağlamak için çok adil bir ekonomi, çok adil bir vergi sistemi, halkı zenginleştiren, zenginin zenginliğine zenginlik katması yerine daha adil bölüşülecek sosyal bir devleti mutlaka inşa edeceğiz. Bunun için çok çalışıyoruz, çok çalışacağız. Yapılacak ilk seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacağız. Söz veriyorum. Buna inanın, buna güvenin. Bu bir seferberlik halidir. Bu 100 yıl önce olduğu gibi bir kez daha ülkeyi kurtarmaktır. Bir kez daha demokrasiyi kurmaktır. Bir kez daha halkı tebaa olmaktan, kul köle olmaktan, açlıktan, yokluktan, yoksulluktan kurtarmaktır. Bu bir kez daha vatandaşı, halkı vatandaş görmek, eşit görmek, onlara en iyi hizmeti vermektir. Söz veriyoruz ki iktidarımızda bu ülke Atatürk'ün gösterdiği yöne ilerleyecek, Avrupa Birliği'ne tam üye olacak, Vize sıkıntısı kalmayacak. Onlar gibi paradan 6-0 atıp hem maaşlardan hem fiyatlardan sıfır atmayacağız. 10 yıl içinde maaşlardan değil fiyatlardan birer sıfır atacağız. Sizin satın alma gücünüzü 10 katına çıkaracağız. Söz veriyoruz. Bu güzel topluluk, bu güzel topluluk bir Manisalı, bir Egeli kardeşiniz olarak, bir atası Üsküp'te, anneannesi Selanik'te doğmuş bir kardeşiniz olarak, burada sizlerle birlikte Ege'nin bir evladı olarak bir araya gelmekten, sohbet etmekten, sıcak yüzlerinizi, güler yüzlerinizi görmekten, o güzel ellerinizi sıkmaktan büyük bir memnuniyet duydum. Ege'nin evlatları, Cumhuriyet'in çocukları, Atatürk'ün gençleri, evlatları, kadınları, hepinizi seviyoruz. Güzel günler yakındır. Hep birlikte başaracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.